Fıtır sadakası. Sadakayı fıtır, isterse malının nisabı artmasın, asli ihtiyaçlarından fazla zekat nisabı malı olan, çocuk da olsa her Müslüman için vaciptir. Sadakayı fıtır, hür Müslümanın kendisi için vacip olduğu gibi, fakir olan küçük çocuğu için de vaciptir. Büyük çocuğu ve zengin olan çocuğu için vacip değildir. Ancak o zengin çocuğun kendi malından vacip olur. Erkeğin karısı için sadakayı fıtır vermesi vacip değildir. Sadakayı fıtır, Ramazan bayramının birinci günü tan yerinin ağarmasıyla vacip olur. Bir kimse fıtır günün fecrinin tuluğundan önce vefat etse veya bir çocuk fecrin tuluğundan sonra doğsa veya bir kafir fecrin tuluğundan sonra Müslüman olsa, bunların üzerlerine fıtra vacip değildir. Çünkü her birine göre sebep yok olmuştur. Eğer bir kimse vücubun vaktinden önce fıtrasını eda etse, yani bayramın birinci günü fecir tulu etmeden önce fıtrayı verse sahih olur. Bir kimse fıtra vermeyi vaktinden sonraya bıraksa üzerinden fıtra düşmez. Onun üzerine o fıtrayı çıkarmak vacip olur. Fıtrayı hemen vermek menduptur. Hemen vermekten maksat, bayram namazı için namazgaha çıkmadan önce eda edilmesidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, böyle günde siz fakirleri dilenmekten müstağni kılın. Yani dilenmeye muhtaç etmeyin buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifle fakirlerin dilenmeye ihtiyaçlarının kalmaması ve ailelerinin nafakasını düşünmeden bayram namazında bulunmalarını temin etmek için namazgaha çıkmazdan önce fıtra verilmesinin evla olduğuna işaret buyurmaktadır. Her şahsın fıtrasını bir fakire vermesi vaciptir. Bir fıtrayı ayırıp iki fakire verse caiz değildir. Çünkü nas ile belirtilen fakiri müstağni kılmaktır. Molla Hüsrev, Gurer ve Durer, sayfa üç yüz kırk bir üç yüz kırk dört, yirmi yedi Mart Mevlana Takvimi.